Asfalt Kafa kanalına hepinize merhabalar dostlarım. Bugünkü misafirimizin adı F800 GS. F800 GS F750'nin yerine yeni çıkan bir model dostlarım. 87 beygir güç üretmekte, 91 Nm tork üretiyor. Karada, toprakta, uzun yolda, kısa yolda, otobanda her yerde gidebileceğiniz bir makine dostlarım. Güzel bir makine, kullanışlı bir makine. Şehir içi kullanımlara uygun çünkü hafif bir makine. Orta sınıfın üst düzey bir motoru diyelim. Göstergesi güzel. Gayet gösterişli, okunaklı. Motorda yok yok dostlarım. Bakın sol kütükte joystick'ten buradan her şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Hemen üstünde hız sabitleyici var. Onun altında dörtlüler. Hemen altında arka süspansiyon ayarı, menü tuşu, korna, sinyaller. Sağ taraftaki kütükte ise elcik ısıtma, motosiklet modları, 4 modu var. Start stop.